Merhaba değerli izleyiciler ve takipçiler. Ee, şimdi merak edilen bir konuyu daha e, gündeme getireceğiz. Almanya'da iki bin yirmi dörtten itibaren çocuk pasaportu değişiyor. on iki yaş altı çocuklar için yıllık yenilenen pasaportlar kaldırılıyor. bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren yeni elektronik pasaportlar yürürlüğe girecek. Alman hükümeti on iki yaş altındaki çocuklar için her yıl yenilenmesi gereken ve bazı ülkelerde ek vize işlemlerine neden olan çocuk pasaportlarını kaldırma kararı aldı. Yeni elektronik pasaport uygulaması bir Ocak iki bin yirmi dörtte başlayacak. Çocuk pasaportlarının kaldırılmasına ilişkin yasa tasarısı S P D, Yeşiller ve F D P'nin oylarıyla Federal Meclis'ten geçti. E, bu kararla on iki yaşına kadar olan çocuklar için elektronik pasaportlar iki bin yirmi dört yılından itibaren kullanıma sunulacak. Bu pasaportlar daha uzun bir geçerlilik süresine de sahip olacak. Mevcut çocuk pasaportlarında parmak izi kayıtlı bir hafıza çipi bulunmadığı için Amerika ve Avustralya gibi bazı ülkelerde aileler için ek vize işlemleri gerekiyordu. Yeni uygulamayla tüm pasaportlar için tek bir sistem getirilmiş olacak. Aileler yeni elektronik pasaportlar için şimdi başvuruda bulunabiliyor. Mevcut çocuk pasaportları ise süreleri sona erene kadar geçerli olmaya yine devam edecek. Federal İçişleri Bakanlığı pasaporttaki fotoğrafın çocuğun güncel görünümünü yansıtmaması durumunda seyahat sırasında kimlik tespitinde sorun yaşanmaması için, e, yeni pasaport başvurusunda bulunulmasını tavsiye ediyor. iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar çocuk pasaportları için on üç euro ödenecek. Daha sonra yirmi dört yaş altındaki herkes için altı yıl geçerli pasaport otuz yedi buçuk euro, yirmi dört yaş ve üstündekiler için on yıl geçerli pasaport altmış euro olacak. Pasaport başvurusu için hangi belgeler gerekiyor? Hemen onları da söyleyelim. E, birincisi pasaport başvurusu yapmanız gerekiyor. İkincisi biyometrik pasaport fotoğrafınızın olması gerekiyor. Yine orijinal doğum belgesi veya onaylı fotokopisi lazım. Yasal vasi onayı ve ikamet belgesi. Avrupa Birliği'ne seyahatler için çocuğun doğumundan itibaren düzenlenen kimlik kartları yine geçerli olmaya devam edecek. on altı yaş altındaki çocuklar için başvurular yasal vasi tarafından, e, yapılmalı. yirmi dört yaşına kadar olanlar için bu kimlik kartının harcı yirmi iki nokta seksen euro olup altı yıl geçerli olacak. Bunun da bilgisini sizlerle paylaşmış olalım. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.